Duran Kınalı YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda başlıktan da anladığınız gibi 2020 KPS öncesi yeni alım olma ihtimali nedir? Bununla ilgili genel değerlendirme yapacağız. Bu genel değerlendirme içerisinde nelerden bahsedeceğiz? Başlıklar halinde bunu söyleyecek olursak bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca bir personel alımı açıklamasında bulunmuştu arkadaşlar. Açıklamayı sizlerle paylaşacağım. Daha sonra bu açıklama içerisinde yer alan Konya Şehir Hastaneleri ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Yani kısa bilgilendirme dediğim arkadaşlar. Hastane ne durumda? Açılışa hazır mı? Veya yatak sayısı nedir? Ne kadar personel olabilir? Bununla ilgili genel değerlendirme yapacağım. Daha sonra Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi ile ilgili aynı şekilde bilgilendirme yapacağım. Daha sonrasında Seyran Tepe Hastanesi ile ilgili de yine genel bilgilendirme yapacağız. Faaliyete giren hastaneler hangileridir? Bunlara bakacağız. Bundan sonraki süreçte faaliyete girecek olan şehir hastaneleri nelerdir? Bunları inceleyeceğiz. Yatak sayılarını inceleyeceğiz. 2020 KPSS öncesi alım olma durumu ile ilgili genel değerlendirme yapacağız. KPSS sonuçları ne zaman açıklanacak? Bunları da yine inceleyeceğiz. Yine alım olma durumunu birlikte değerlendireceğiz. Ve en son olarak da arkadaşlar 2020 KPSS puanı ile sağlık personeli ilanları durum değerlendirmesi yapacağız. Yani şunu söyleyeceğiz. 2020 KPSS sonrasında da yine aynı şekilde bu alım ilanları devam eder mi? Yoksa arkadaşlar 2020 KPSS sonrasında çok mu az bir alım olacak? İsterseniz bu genel bilgilendirmeyi yaptıktan sonra Sağlık Bakanlığı'nın açıklaması ile videomuza başlayalım. Sayın Bakanımız Fahrettin Koca bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde basın açıklaması sırasında sağlık personelam ile ilgili bir soruya aynen şu şekilde bir açıklama yapmıştı Atama ile ilgili biliyorsunuz pandemi döneminden yer yer alımlar yapmıştık açtığımız yeni hastaneleri göz önüne alarak önümüzdeki dönemde de açmayı düşündüğümüz Konya Şehir Hastanesi, Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi, Seyran Tepe Hastanesi gibi değişik hastaneler söz konusu. Bunlarla birlikte tekrar personel alımı gündeme gelmiş olacak ifadesine yer vermiş. Yani arkadaşlar bu 3 hastane yakın zamanda muhtemelen faaliyete geçecek. Faaliyete geçmesiyle birlikte de yeni personel alımı gerçekleşecek arkadaşlar. Yine açılmış olan yeni hastanelerde aslında bir nevi personel alım olabileceğini de söylemektedir. İsterseniz Konya Şehir Hastanesi Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi ve Seyran Tepe Hastanesi ile ilgili kısa bilgilendirme yapalım arkadaşlar. Öncelikle Konya Şehir Hastanesi'ni açacak olursanız bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hayalim dediği şehir hastanelerinden bir olan Konya Şehir Hastanesi'nin yapımı 1 Temmuz itibariyle tamamlandı arkadaşlar. Hizmete hazır hale getirildi şu an. Toplam 1250 yatak kapasitesine sahip. İlk etapta 862 kişilik kısmı açılacağı için de 750 ila 1000 arasında bir hemşire alımına gidebilir arkadaşlar. Bunun dışında diğer sağlık personeli alımları da mutlaka olacaktır. Bunların PDC yatak sayısı oranında diğer ünvanlardan da alımlar gerçekleşecektir. Konya Şehir Hastanesi ile ilgili diğer detaylar bunlar. Bunların hepsini videoyu uzatmamak adına okumuyorum arkadaşlar. Sadece şu kırmızı yazıyla belirtmiş olduğum yerden bahsedecek olursak yıl sonunda açılacak olan 187 yataklı onkoloji hastanesi ve 201 yataklı KVC hastanesi ile toplam yatak sayısı 1250'ye ulaşacak. Bu nedenle de Konya Şehir Hastanesi şu an kullanıma hazır hale geldiği için ben Eylül döneminden Ekim kasım ayına gelmeden önce Konya şehir hastanesinin alama gideceğini düşünüyorum. Yeni Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi kısmına gelecek olursak da İstanbul'u Anadolu yakasının en büyük devlet hastanesinden birisi olan Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi, Yeni Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi 13 kat ve 3 blok üzerinde kurulmakta olup. Toplam arkadaşlar 900 yatak kapasitesine sahip bir hastane olacak. Anadolu Yakası'nın özellikle Kadıköy bölgesinin tamamının ihtiyacını karşılayacaktır. Eylül ayında Göztepe Şehir Hastanesi olarak hizmete açılacak. Gördüğünüz gibi Eylül ayında hizmete açılması planlanıyor arkadaşlar. Açılmadan önce personel alımına gidebileceğini düşünüyorum. Şimdi bu üç hastaneyi değerlendirdikten sonra en son alımın ne zaman olabileceği ile ilgili size tahmini tarih vermek istiyorum arkadaşlar. Bu tarihler arasında olabileceği kuvvetli muhtemel. Seyran Tepe Hastanelerini değerlendirecek olursak Seyran Tepe Hastanesi deyince arkadaşlar 2 tane hastane açılacak. Bir tanesi Sarıyer'de, diğer ise Seyran Tepe'de. Seyran Tepe merkez olacak. Sarıyer Hamidiye Etfal Hastanesi yaklaşık 350 yatak kapasiteli, 80 yataklık yoğun bakım ünitesi bölümü var arkadaşlar. Daha sonra da yıl sonuna doğru ise arkadaşlar Seyran Tepe Hastanesi açılacak ve bu Seyran Tepe Hastanesi'nin de açılmasıyla birlikte 1000 yatak kapasitesine çıkacak. Yani bu planlanan açılış süresi arkadaşlar hani yıl sonuna kadar açılacak deniyor ya. Sağlık Bakanımızın yapmış olduğu açıklamada bence bu hastanenin de açılışı arkadaşlar Eylül-Ekim dönemi ne kadar açılabileceğini düşünüyorum. Yıl sonuna kadar uzayacağını düşünmüyorum. Genel bir değerlendirme yapacak olursak Seyran Tepe Hastanesi, Konya Şehir Hastanesi, Göztepe Eğitim Araştırma Hastanelerine alımları ne zaman gerçekleştirir diye soracak olursanız arkadaşlar tahmini olarak ben Ağustos ayının son haftası ile Eylül ayının ilk haftası arasında ilana çıkabileceğini düşünüyorum. Yani bu kadar uzun sürmeyebilir arkadaşlar. Daha öncesinde alım olabilir. Peki 1-2 haftalık bir sarkma söz konusu olabilir mi? Evet 1-2 haftalık sarkma söz konusu olabilir. Lisans, ön lisans ve orta öğretimlere bu alımlara yetişebilir mi? İsterseniz videomuza devam ettikten sonra en son bunu değerlendirelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Faaliyete giren şehir hastaneleri ve kapasiteleri diye bir kısım var arkadaşlar. Bu Sağlık Bakanlığı'nın kendi internet sitesinden aldığım veridir. Adana Şehir Hastanesi bildiğiniz gibi açıldı. Mersin Şehir Hastanesi açıldı. İsparta Şehir Hastanesi, Yozgat, Kayseri, Manisa, Elazığ, Ankara, Bilkent Şehir Hastanesi, Eskişehir Şehir Hastanesi, Bursa Şehir Hastanesi, İstanbul, Başakşehir Hastaneleri açıldı. Bir de arkadaşlar tekrar açılması planlanan hastaneler var. Şimdi ben ilerleyen zamanlarda KPSS alım olursa bu şehir hastanelerinde tekrar alım olma ihtimalini yüksek görüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi yeni açıldığı için personel sayısı da çok fazla olduğu için tamamını karşıladığını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu şehir hastanelerinde tekrar alım gerçekleşecektir. 2020 KPSS sonrasında veya öncesinde faaliyete geçecek olan hastanelerden isterseniz bunları inceleyelim. Az önce bahsettiğimiz Konya Şehir Hastanesi bu arada. Tekirdağ Şehir Hastanesi yine 480 yataklı 2020 yılında açılması planlanıyor. Kocaeli Şehir Hastanesi 1210 yataklı yine arkadaşlar 2020 yılında açılması planlanıyor. Kütahya Şehir Hastanesi 610 yataklı 2021'de açılması planlanıyor. Ankara Etlik Şehir Hastanesi tamı tamına 3624 yatak kapasitesine sahip 2021'de açılması planlanıyor. Gaziantep Şehir Hastanesi de şu an inşaatın %90'lık kısmı tamamlanmış durumda olduğunu biliyorum. 1875 kişilik alım gerçekleşecek. Gaziantep Şehir Hastanesi'nin de yine 2021 yılında açılması planlanıyor. İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi de yine 2060 yatak kapasitesine sahip 2021 yılında açılması planlanıyor. Yani bu da şunu gösteriyor. 2 2020 KPSS son Sağlık Bakanlığı personel alımları yine devam edecektir. 2018 KPSS puanıyla bu kadar çok alım olması sizi korkutmasın arkadaşlar. 2020 KPSS son da yine alımlar devam edecektir. Hatta hatta ben gerek pandemi nedeniyle gerekse yeni yapılan hastane nedeniyle 2018 KPSS puanıyla alınan sağlık personeli sayısından daha fazla alım olabileceğini düşünüyorum. Genel değerlendirme yapmadan önce isterseniz arkadaşlar KPSS sınav tarihlerini birlikte bir inceleyelim. Bildiğiniz gibi KPSS KPS lisans genel yetenek genel kültür eğitim bilimleri sınavı 6 Eylül tarihinde yapılacak. KPS lisans alan bilgisi 12 Eylül. ikinci günde 13 Eylül'de yapılacak. KPS öğretmenlik alan bilgisi zaten bizi ilgilendirmiyor. Bu kısmı geçiyorum arkadaşlar. 2020 ön lisans KPS tarihi 25 Ekim 2020 tarihinde uygulanacak. KPS orta öğretimde 22 Kasım 2020 tarihinde uygulanacak. Bu tarihleri yazmamın sebebi acaba bu bahsetmiş olduğumuz hastane alımlarına lisans, orta öğretim veya ön lisans 2020 KPS öncesinde alımın yetişmesi durumu söz konusu olabilir mi? Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. KPS orta öğretim sınavından ve ön lisans sınavından önce bu alım %99 gerçekleşecek arkadaşlar. Yani bunlar 2018 KPS puanını kullanabilecekler. Sadece 2020 KPS lisans bölümü için sıkıntı söz konusu olabilir. Ama ben yine de arkadaşlar KPSS lisansların da 2020 yeni KPSS sınav öncesinde alıma başvuracaklarını yani yetişeceklerini düşünüyorum. İk bildiğiniz gibi KPSS sınav sonuçları birbirini takip eden çift yıldaki diğer sınav sonucu açıklanana kadar geçerli. Bakın üstlerine basa basa söylüyorum sınav sonucu açıklanana kadar geçerli. Yani sınava girmiş olmanız sizin bir önceki çift yıldaki sınavınızı geçersiz saymaz. Ayrıca sınavınızın açıklanmış olması lazım. İşte bu noktada arkadaşlar sınavların açıklanma tarihi bizim için çok önemli hale geliyor. Peki sınavlar ne zaman bunu isterseniz ÖSYM'nin kendi resmi internet sitesindeki bilgilere bakarak öğrenebiliriz. ÖSYM'nin sınav takvimine girdiğinizde 2020 KPSS Lisans Genel Kültür Genel Yetenek Alan Bilgisi sınavı ve arkadaşlar yine alan bilgisi ikinci gün sınavlarıyla öğretmenlik alan bilgisi sınavlarının sonuçları 22 Ekim tarihinde açıklanacak arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor. 2018 KPSS puanınızı 22 10 2020 tarihine kadar kullanabilirsiniz. Bu alım 22 Ekim'e kadar olur mu? Bence olur arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle 2020 KPSS sınavı sonucunuz açıklamadan önce bu bahsedilen hastanelere alım gerçekleşecektir. Acaba tüm Türkiye'yi ilgilendiren bir alım söz konusu olabilir mi? Aslında ben Sağlık Bakanlığı'nın tüm Türkiye'yi Türkiye'yi kapsayan bir alım yapabileceği düşüncesindeyim. Hala o düşünceye sahibim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an e, tüm dünya etkisi alan pandemi süreci devam ediyor ve birçok ülkede şu an hasta sayısı artmış durumda. Sonbahar itibariyle tüm dünyada pandeminin etkisinin artacağı düşünülüyor arkadaşlar. Bu nedeniyle gerek üniversite hastaneleri gerek Sağlık Bakanlığı personel ihtiyacını bir an önce karşılamak isteyecektir. Boşluk bulunan personel ihtiyacı olan yerlere bir an önce personel atması yapacaktır ki zaten Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da çok yakın zamanda da yaklaşık 1-2 hafta öncesinde hastanelerin bir an önce personel ihtiyacını karşılaması gerektiğiyle ilgili bir, bir ifade kullanmıştı. Bu da tüm Türkiye'yi kapsayan bir alım olabileceği düşüncesini ortaya çıkardı. Yani şunu söylemek istiyorum. Sadece bu 3 hastane ilgili mi alım olur yoksa tüm Türkiye'yi kapsayan bir alım mı olur? Yakın zamanda bu 3 hastane ile ilgili alım olacağı düşüncesine kapılmış olsak da arkadaşlar tüm Türkiye'yi kapsayan bir alım olabileceği düşüncesini hala koruyorum. Bu sadece bir tahmin. Umarım tüm Türkiye'yi kapsayan yüklü bir alım olur ve 2018 KPS öncesinde sınırda kalan arkadaşlarımızın da birçoğu atanmış olur. Öncesinde atamanın olması 2020 KPS sınavıyla atanacak olan arkadaşları üzmesin veya korkutmasın. Dediğim gibi 2020 KPS sınavıyla da 2018 KPS puanıyla anılacak personelden daha fazla düşünüyorum. Bunun nedeni de zaten söylemiştim. Yeni hastaneler açılıyor, açılmaya devam ediyor ve açılacak arkadaşlar emekli olmayan birçok sağlık personeli bu hastalık ve pandemi nedeniyle istifa ve emeklilik yasağının kalkmasıyla beraber istifa edip emekli olmaya başladılar. Bu da personel ihtiyacını arttıracaktır. Bu nedenle de yine personel alımını Sağlık Bakanlığı'nın azaltmadan devam edeceğini düşünüyorum. Peki KPSS ön lisans sınav sonucu ne zaman açıklanacak arkadaşlar? Bu da 26 Kasım tarihinde açıklanacak. Orta öğretim ise 24 Aralık tarihinde açıklanacak. Orta öğretim ve ön lisans yeni alım olduğunda buna yetişeceklerdir. Lisansların da çok büyük ihtimalle yetişeceklerini düşünüyorum. Peki alım lisans sınavından sonra olursa ne olur? 2020 KPSS lisans puanına göre lisanslar yerleştirilir arkadaşlar. Diğerleri ise eğer sınav sonuçları açıklanmadıysa 2018 KPSS puanlarına göre yerleştirileceklerdir. Genel olarak toparlayacak olursak bahsetmiş olduğum Konya Şehir Hastanesi, Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi ve Seyran Hastanelerine çok yakın zaman içerisinde alım gerçekleşecek düşünüyorum. Ve tarih olarak da arkadaşlar Ağustos ayının son haftası ile Eylül ayının ilk haftasında netlik kazanacağını düşünüyorum. Tahmini olarak eğer bu 3 hastaneye alım gerçekleşirse yine 2000 ila 4000 arasında bir alım olabileceğini düşünüyorum. Eğer tüm Türkiye'yi kapsayan bir alım olursa da 10.000 kişilik alım olabileceğini düşünüyorum. Çünkü tüm Türkiye söz konusu olduğu için arkadaşlar 10.000 kişiye kadar bir alım olabileceğini düşünüyorum. Gerek pandemi nedeniyle gerek bakanın açıklaması nedeniyle oluşturulmuş tahminler arkadaşlar. Bu nedenle kesin bilgi değil bunlar. Sağlık Başbakanımızın kendisinin yapmış olduğu resmi bir açıklama var. Ayrıca Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da açıklamasından yola çıkarak çok yakın sürede yeni person alamıyor olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.